Baktığı için. Ve kapattı, yargı.
Yani bu bağımsızlıkçılığı savunan anti-emperyalizmi köylere kadar sokan bir...
<laughs> Tabii hatta elinden geldi zaten çoğunu öldürdü. Bunları da öldürecekleri de işte. Yani belki sıra gelmedi <laughs> o zaman. Şimdi 74'te af çıktı. Bunlar yargılandılar. Ama TÖS yönetimi, Fakir Baykurt ve oradaki tutuklu arkadaşlar, biz dediler yargılanmak af istemiyoruz. Ve tabii çıktılar onlar ama mahkeme devam etti. Ve 76 yılında aklandılar.
Evet.
Bu onurlu bir şeydir.
Şimdi
Yani biz afta istemiyoruz. Bir yargılayın bizi.
afla doğan salıvermeyi kabul etmediler.
Hayır.
Yargılanın dediler.
Yargılandılar, 76'da beraat ettiler.
Beraat ettiler. Ve bu neyi gösteriyor? Günümüzde de yüzlerce gözaltının, ben onun için bir programda söyledim Sayın Savcı, yakın tarihe bakın, yakın davalara bakın, yakın siyasal süreci, hukuk felsefesini iyi inceleyin. Bunları görmeden bu davaları, TÖS davasını, TÖBDER davasını, Dev Genç davasını, özellikle bomba davasını görmeden bugün bu kadar acele etmeyin. İnsanları içeri tıkmak değil sizin göreviniz. Doğruyu ve haklıyı ortaya çıkarmaktır. Bu dava sonuçlarına bakarak bugüne de bir dönün, bugün ne yaptığınızı buradan bir test edin diye özellikle Savcı Bey'e buradan tekrar bu dileklerimizi iletiyoruz.
Evet.
Ve hepsi beraat etti. Düşünebiliyor musunuz? 27'şer sene hepsi için ceza isteniyor. Hepsi beraat ediyor. Sayın izleyiciler, bu tarihsel bir olgudur. Genç arkadaşlara, genç izleyicilere onun için özellikle hatırlatıyorum. Bugünkü büyük propaganda, Ergenekon propagandasının etkisinde kalmasınlar. Bu büyük yalan dalgasına kendilerini kaptırmasınlar. Bu onun için yakın tarihteki bu davaların sonuçları son derece önemli. Bunların hepsi beraat etti. Hepsi 27'şer seneyle yargılanmak üzere tutuklandı. Bu davayı da onun için özellikle okuyun ve bulursanız mutlaka inceleyin. Biz de zaman zaman ileriki programlarda bunlara gönderme yapacağız. Ama Hüseyin Bey, bu arada bir şey de son sözü size bırakacağım. Değerli izleyiciler, <clears throat> bu Türkiye'deki bütün bu olup bitenler içerisinde bazen olumlu şeyler de oluyor. Yine bu ideolojik kirliliği ve Türkiye'deki büyük cumhuriyet tartışmalarını kavramak için Orhan Koloğlu'nun Numaracı Cumhuriyetçiler kitabını özellikle öneriyorum. Arkadaşlar, mümkün mü bunu yakından ekrana getirmek?
Stüdyodaki arkadaşlar gösterecekler. Numaracı cumhuriyetçiler bu hani alavera dalavera cinsi anlamındaki, alavera dalaverayı içeren anlamdaki bir numaracı değil. Cumhuriyeti birinci cumhuriyet, ikinci cumhuriyet, üçüncü, dördüncü cumhuriyet diye sınırlandıran, sınıflandıran ve bu anlamda numaralandıran kişilere karşı onların düşüncelerini de içeren ve Türkiye'deki olup biteni kavrama açısından son derece önemli bir kitap. Bu kitap pozitif yayınlarından çıktı. Mutlaka okunması gerekiyor ve Türkiye'de kimler olaya, Türkiye'nin tarihine nasıl bakıyor, bunu görmek açısından son derece önemli. Şiddetle tavsiye ediyoruz. Bunu böyle bir kitap tanıtımı programları da yapıyoruz. Siz şimdi geri kalan kısmını süremizde 5 dakikamız var.
Güzel.
Bu süre sizin.
Şimdi
TÖS'ün kapatılması.
TÖS'ün kapatılması işte 12 Mart darbesiyle TÖS'ü kapattılar. Ve bütün yönetim kurulu üyelerini, yürütme kurulu üyelerini 141 yargılamak için içeri tıktılar. İşte 27'şer yıl, 10'ar yıl hepsine cezalar verildi. Ama Türkiye'deki 73 seçimleri, Ecevit'in %42, %42 mi?
Evet, %42 oyla
70, biraz galiba 78'de o %42. Ama çok en büyük oyu alması ve 74'te hükümetin af çıkarmasıyla bu insanlar 12 Mart'taki tutukluların birçoğu çıktı. Ama dediğimiz gibi TÖS Yönetim Kurulu biz dediler aklanmak, yani aftan kurtulmak istemiyoruz, yani yargılamak istiyoruz, aklamak istiyoruz dediler. Ve mahkeme 77, 76'da Sıkı Yönetim Mahkemesi haksız buldu, ya suçsuz buldu yönetimi ve dışarı çıktılar. Ama bu ara bunların TÖS'ü kapatacağını anlayan içerideydiler o zaman Fakir Baykurt ve yönetim kurulu üyeleri. Dışarıda hemen TÖBDER'i kurdular.
kurdurttular o zaman.
Kurdurttular tabii. O da gene onların çalışma arkadaşlarından
Aynı çizgi.
bir arkadaşımız, aynı şekilde olan arkadaşımızdı. Hatta bu ara iki örgüt kuruldu. Bir DÖP kuruldu. Devrimci Eğitim Öğretmenler Birliği, Devrimci Öğretmenler Birliği.
Devrimci öğretmenler
Feyzullah abinin Ertuğrul'un başkanlığında, Haydar abinin, Haydar Orhan'ın başkanlığında da TÖP kuruldu. Türkiye Öğretmenler Birliği. Sonradan Türkiye Öğretmen TÖBDER oldu, derneği oldu. Ve bütün malı TÖS'ün Haydar Orhan'ın başkanlığındaki
muvazaa ile TÖBDER'e bırakıldı. <laughs>
daha önce çünkü Türkiye Öğretmenler Dernekleri Milli Federasyonu'nun bir arsasını şey yaptılar, ellerinden kaçırdılar. Dernek onu şeye vermişti, TÖS'e vermişti. Sadece Maltepe'deki iki daire, Burgazada'da da bir yazlık. Öğretmenler her yıl orada 15'er günlük kamplar yapıyorlar. Bir de Karasu'da bir yazlık vardı. Onlar kaldı ama o Tuna Caddesi'ndeki büyük bir arsanın içerisinde bir eski bir bina vardı. O arsayı kaçırdılar. Bunun bildiklerinden dolayı hemen bütün malları TÖBDER'e devrettiler. TÖBDER o mirası, o muhalefetiyle, o şeyiyle getirdi. Belki ileriki programlarda da TÖBDER'i işleyebiliriz. Çünkü onun da epey mirası var öğretmenlerin üzerinde. Şu anda sendikacı arkadaşlarımız var. Birkaç tane sendika var çünkü bir tane sendika değil artık her siyasi örgüt bir şey kuruyor Türkiye'de.
Yani bunu söylemekle hemen <laughs> aklıma geleni söyleyeyim.
Her siyasi partinin bir birli, derli, bilmem neli sendikası var şu anda.
Ya bu yanlış.
Bilsen, Dersen, Tursen.
Biz bugün Türkiye'de her koşulda emperyalizme ve işbirlikçilerine karşı, emperyalist güçlere karşı birliği savunmak durumundayız. Biz halkın büyük birliğini sağlamadığımız sürece bu Amerika'ya karşı ve onun işbirlikçilerine karşı, onun buradaki yöneticilerine karşı başarı şansımız da son derece az. Onun için öğretmen hareketi, yani TÖS hareketi ve TÖBDER'de başladı zaten onu söylediğiniz ayrılıklar, siz de bizzat içindeydiniz. <clears throat> Ama TÖS örneği, o büyük birliği sağlayan yapı bugün bütün geçerliliğini koruyor. Eğer bunu yaparsak başarılı oluruz diye düşünüyorum. Yani bunun için de böyle burada o örnekleri sıra göstermeye gerek yok. Etnisite üzerine, ırksal özellikler üzerine, dinsel temellere dayalı örgütlenmeler öğretmen hareketine zarardan başka bir şey vermez.
Hayır, sadece öğretmen hareketine değil, Türkiye'deki demokrasi hareketine zarar verecektir bunlar.
Bütün Türkiye'ye zarar veriyor. Evet. <clears throat> Bağımsızlık hareketine de zarar veriyor.
Yani toplumsal bütünlük Kayboluyor, parçalanıyor. Zaten egemen güçlerin ve dış güçlerin de istediği bu zaten.
Zaten o çok partilik, çok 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 bölünmüşlük, çok özelliklilik, çok kültürlülük ki demokrasi adına bunlar savunuluyor ama bunlar emperyalizmin işine geliyor. Bunu görmek gerekiyor. Bizi bu temelde bölüyorlar. Oysa bugünkü koşullarda Türkiye halkının büyük birliğe ihtiyacı var. Tam birliğe ihtiyacı var. Bu sürecin altından ancak böyle kalkabiliriz. Bütün namuslu, yurtsever, anti-emperyalist, milli değerlere sahip bütün unsurların bu göreve talip olması ve bu çerçevede hareket etmesi, yani bu büyük birliği gerçekleştirecek anlayışla hareket etmesi gerektiğini düşünüyorum. Yoksa dünyanın işte <clears throat> Balkan ülkeleri, Yugoslavya örnek, Kafkasya örnek, Orta Doğu örnek, parçalandıkça parçalanan bir yapının bu büyük düşmana karşı bir hareket kabiliyeti, başarı kabiliyeti de yok. Onun için birlik diyoruz. Yanlış mı düşünüyorum?
Doğru söylüyorsun. Zaten şöyle bir şey var. Bir projeydi. Bir mühendislikti, toplum mühendisiydi.
Büyük Orta Doğu Projesi.
Hayır, önce şeydi, Sovyetler öyleydi. Şey öyleydi. Balkanlarda Tito'nun kurduğu devlet öyleydi. İlk önce onu dağıttılar. Almanlar, işte Fransızlar, özellikle Almanlar
Almanlar Yugoslavya'yı dağıttı.
dağıttılar. Kafkasya bitti. Kafkasya'yı dağıttılar.
Kafkas gitti.
Ve orada turuncu, yeşil, kırmızı bir takım, işte kırmızı değil de
Sözüm ona devrimler.
devrimler yapıyorlar şimdi hala daha. Bizde de var o işte, o fonlardan yararlananlar.
<laughs> Çok.
<laughs> Şimdi sıra Türkiye'de. Yani emperyalizmin planındaki şey Türkiye.
Büyük Orta Doğu Projesiyle Türkiye üzerindeki bu büyük oyunu halkın büyük birliğiyle bozacağız.
Büyük orta işte oynuyor şu an.
Yani son söz bunu diyebilir miyiz?
Evet, tabii. Kesinlikle diyebiliriz.
Evet.
Çünkü bunun başka alternatifi yok.
Evet.
Başka alternatifi yok. Evet.
Yani Büyük Orta Doğu Projesi bozulmazsa, bunu bozacak mekanizmalar oluşturamazsak Türkiye'nin de geleceği karanlıktır.
Bozulmazsa karanlıktır. O şeydir.
Bu bölünmeyi sağlayacak niteliktedir.
Kafkaslardır.
Evet.
Kafkaslardır. Onlar birleşirken sermaye birleşiyor.
Evet.
İşte zincirlerinizden başka şeyiniz yoktur diyordu.
Kaybet. Amerika'nın
1848'de bunu söylüyordu. Bizim elimizde zincir de kalmayacak bu gidişle. <laughs> Çünkü Bizim söylediğimizi sermaye yaptı bugün. Bugün dünyada sermayenin birlikteliğidir Avrupa ve Amerika'nın şeyi.
Ama bir şey daha var Hüseyin'cim. Çok ilginç. Yani Türkiye'de tam ulusalcı olması gereken, tam millici olması gereken, o kavramı da çekinmeden kullanalım. İslamcı hareket bugün liberallerle, liboşlarla birlikte hareket ediyor. Amerika ile birlikte hareket ediyor. Toplumun çözemediğim bir sorun. Bu soruyu bütün topluma ve bütün sosyologlara da yöneltiyorum. Sık sık da soruyorum. Kendime göre cevap var tabii ya da doğru cevaplar da var ama bunun üzerine düşünmek gerekir. %80'i Amerikan emperyalizmine karşı olan bir toplumdayız. İstatistikler öyle söylüyor. Fakat bu %80'inin Amerika'ya karşı olduğu ortadayken Cumhuriyet tarihinin gelmiş geçmiş en Amerikancı hükümeti %47 ile iktidar olabiliyor. Bu paradoksu, bu çelişkiyi <laughs> bütün insanların, bizi dinleyenlerin, yurtseverlerin, ulusalcıların, millicilerin dikkatine sunuyorum. Bu sorunu çözersek, bu paradoksu ortadan kaldıracak uygulamayı yapabilirsek herhalde o zaman bu Amerikan emperyalizmi, onun ABD işbirliği, çünkü onunla işbirliği içerisinde Büyük Orta Doğu projesini de yerle bir etmiş olacağız. Buralardan bir bakmak gerekiyor diye düşünüyorum. Hiçbir zaman umutsuz değiliz. Halkın gücüne güveneceğiz. Halkla birlikte bu meseleyi çözeceğiz. Ama bugün Amerika'nın kontrolündeki İslamcı hareket, liberaller, liboşlar, büyük sermaye, küresel sermaye bir cephe oluşturabiliyor. Bunlardan etkilenen büyük halk yığınları niye kendi büyük birliğini kuramıyor? Bizim hedefimiz bu birliği kurmak olmalıdır diye düşünüyorum.
Evet. İnşallah kurarız. <laughs>
Kuracağız, kuracağız. Mutlaka bu konuda hiçbir umutsuzluğa yer yok. Değerli izleyiciler, bize ayrılan süre burada bitmiş oluyor. Hepinize iyi geceler, aydınlık bir Türkiye, geleceğin bağımsızlığı içerisinde, bağımsızlıkçı yapı içerisindeki mutlu günlerde buluşma dileğiyle programı burada noktalıyoruz. Sevgiyle kalın, saygıyla ve çalışanlar adına hepinize teşekkür ediyoruz bizi dinlediğiniz için.
İyi geceler. İyi geceler.
İyi geceler.
Hey gençlik, hey gençlik, savaş vakti yaklaştı.